Anatomi. İnsan, bitki veyahut hayvan gibi canlıların organlarını, kaslarını, kemik yapılarını inceleyen bilim dalına anatomi deniyormuş. Peki tam olarak bu anatomi çizimde nerede kullanılıyor? Öncelikle ne çizmek istediğimize karar vermemiz gerekiyor. İnsan mı çizeceğiz, hayvan mı çizeceğiz, yoksa bitki mi çizeceğiz? Karar vermemiz gereken şey bu. Diyelim ki insan çizmeye karar verdik. Bu videonun amacı da bu zaten. İnsan nasıl çizilir? Öğrenmemiz gereken çok şey var ama süremiz o kadar yok. O yüzden basitçe anlatmaya çalışacağız çoğu şeyi. Şimdi gördüğünüz bu eskiz çalışmaları, yani anatomi çalışmaları içerisinde ortak yönler var. Ortak yönler şu. Öncelikle benim her daim ölçülere uymam gerekiyor. Ne gibi ölçüler? Bir erkek için konuşuyoruz şu anda. Bir erkek vücudu sekiz kafa ila yedi buçuk kafa oranıyla, e, oluşturuluyor. Bu kafadan kastımız da ne oluyor? Şimdi şurada gördüğünüz şey bizim kafamız. Bu kafanın üst üste konduğunda tam yedi buçuk ila sekiz kafa uzunluğuna tekabül etmesi gerekiyor. Üst vücut dört kafa, alt vücut da dört kafa olmak tabiriyle çizilmesi gerekiyor. İş burada da bitmiyor. Mühim olan şeylerden bir tanesi de şu. Omuz genişliğini belirleyebilmek için bizim kafa şeklimizi, şu anda gördüğümüz kafa şeklimizi yatay olarak yan yana koyduğumuzda bakınız, benim omuz genişliğimi, erkek için konuşuyoruz hala, omuz genişliğimi veriyor. Peki madem ölçülere uyacağız dedik, neden bu adam daha iri gözüküyor? Omuz genişliği minimum üç buçuk veya iki buçuk kafa uzunluğunda diyeceksiniz. Burada da şu faktör olaya, e, dahil oluyor. Yağ ve kas. Bu sol tarafta gördüğümüz arkadaşımız daha çok bir iskeleti andırıyor. E, bu kas ve yağ gruplarını yerleştirmeden önce zaten öğrenmemiz gereken bir takım şeyler var. Öncelikle mesela bu arkadaşımızı bir insan iskeleti olarak hayal ettikten sonra üzerine kas ekleyeceğiz ve kasın üzerine de deri ekleyeceğiz. Lakin bu deri ekleme katmanı arasında bizim kas anatomisini bilmemiz ve yağın daha çok bölgesel yağların nerelerde biriktiğini öğrenmemiz gerekecek. Bu dediğimiz bölgeleri öğrendikten, dediğimiz mevzuları çözdükten sonra bu tarz çizimler yapabilmeye başlayacağız. Tabii ki bunları da örneklendireceğiz. Mesela bu dediklerimiz doğrultusunda bir anatomi çalışması yapmaya çalışalım. Şöyle başlayacağım. Öncelikle ilk dört kısmı, yani üst vücudu, e, oluşturacağım. Sonra ardından alt vücudu oluşturacağım, değil mi? Bunun için önce kağıdımda bir planlama yapmam gerekiyor. Mesela ben şu anda, e, figürümü nereye yerleştirmek istiyorum? Şurada bir yerde olsun istiyorum figürümün. Bu doğrultuda yerleşmesini, bu doğrultuda var olmasını istiyorum. Buraya Bir kutucuk varimsi bir şekil atacağım öncelikle. Bu şekilde. Ardından bu şeklimi tam ortasından ikiye böleceğim. Bu şekilde. Bu böldüğüm şeklin üst kısmına bir tane daire atacağım. Ve göğüs kafesi, kaval kemiği ve kol bacak kemikleri gibi kemikler koymaya başlayacağım. İskelet çiziyoruz demiştik ya öncesinde. Göğüs kafesi için şöyle bir yuvarlak atacağım. Ardından böyle bir kaval kemiği atacağım. Ve kol bacak kemiklerini yerleştirmeye başlayacağım. Şu şekilde. Daha çok bir çöp adamı andıracak düzeyde. Şurada ayaklarımız başlayabilir. Şu şekilde. Tabii ki buraya da taşıyacaklar birazcık. Burada omzumuz olacağı için, daha doğrusu ne deniyor ona? Kürek kemiğiydi galiba. Köprücük kemiği de olabilir. O kısımlar için e, omuzlarımızın geleceği noktalar diyebiliriz. Burası göğüs kafesi zaten. Kol kemikleri için şöyle iki tane de çubuk uzatıyorum. Ve bu kutucuğun içini dolduracak şekilde yerleştiriyorum. Burada dikkat edeceğimiz püf noktalardan bir tanesi şu. Bizim bu belimizin tam ortasından geçen çizgi bizim dirseklerimizin olduğu konum. Bu ölçüyle birebir aynı ölçüye sahip ellerimizin başladığı noktaları bulmuş oluyoruz. Ve e, avuç içlerimizle parmaklarımızın uzunluğu da bizim ellerimizi ceplerimize sokabilmemiz için gerekli olacak düzeyde. E, yani diz kapaklarımızın bir, birazcık üstünde yer alması gerekiyor. Bundan sonrası aslında biraz da vücut kalınlıklarına girmek oluyor. Mesela buraya bir oval atacağım. Buraya da bir oval atacağım. Kısma da biraz bir oval atacağım. Bu tarz yerlere oval atmaya başlayacağım. Bu şekilde vücut kalınlığı vermeye başlayacağım. Ve bu bizim aslında iskeletimiz olacak. Bakınız, bir insan figürü çıkmaya başladı bile. Yüz çizimine henüz gelmeyeceğiz. Bu şekilde şimdilik dış mekanları dolduracağım. İskeletimizi üzerine kas bindirerek ve kasın da üzerine deri koyarak bir insan figürü çizmek istiyoruz. Tabii ki bu insan figürlerini çizdikten sonra bunların üstüne gelecek daha sonra kıyafetler var. Ee, bir takım aksesuarlar var. Onları e, ayrıyetten öğrenmek de gerekiyor. E, çizim yapmak zor bir iş. Uzun ve e, emek gerektiren bir iş. Çok basit bir iş değil. E, ezber gerekiyor, teknik gerekiyor, biraz <clears throat> biyoloji bilmek gerekiyor. Çok fazla şey bilmek gerekiyor.
Ama bir kere öğrendiniz mi de bu tarz artık kendi, e, düzeyinizde, kendi estetiğinize göre yeni kas grupları bile oluşturabilecek düzeylere gelebiliyorsunuz. Bu da ilginç bir muhabbet. Mesela, e, bu çizimde olacağı gibi göğüs kafesinde normalde bu kadar fazla tendon, e, gözükmüyor. Daha doğrusu var, lakin bu kadar ayrışık gruplarda dağılmıyorlar. Daha böyle nasıl diyeyim, şu iki grup birleşik, şu iki grup birleşik, şu iki grup birleşik şeklinde oluyor. Veya bisepslerde göreceğiniz gibi, e, daha, e, daha az parçalı şekilde devam ediyor. Omuzlarda da aynı şekilde. Ben biraz daha estetik durabilmesi için, kendi tarzımı katmak için, kendi estetiğimi oluşturabilmek için bu tarz şeyler yapıyorum. Ve bu çalışmada da aslında ilk defa bir arka plan çizmeyi denemiştim. Figürümüzle beraber arka plan çalışmalarını da, e, bu işe dahil ettiğimiz zaman muazzam çalışmalar ortaya çıkabiliyor. Hazır bu resmi açmışken biraz daha örnekle, örnekler üzerinden gidebiliriz. E, şimdi göğüs kası dediğimiz mevzu bu, e, kısımda, nasıl diyeyim, boyun, e, daha doğrusu çizmeye başlamak için, e, gerekli olan kısımlardan bahsedelim. Kafamızı çizdikten sonra kafamızın, kulaklarımızın biraz gerisinden çıkan, e, atar damarlarımızın köprücük kemiğimizin çukuruna doğru geldiği bir kısım var. Şuradan başlayarak gelip merkeze doğru indiğimiz nokta, bu kısım çukurlaşmış olan kısım. Bu kısmı, e, bu boyun çizgilerinden gelerek oluşturduktan sonra omuzlarımıza doğru hafif yukarıya doğru bir kavisle gitmesi gerekiyor. Yani biraz daha aşağıda, şurada bir yerde oluyor. Lakin kas grupları dediğim gibi şişkinleştikçe bu oran, e, değişebiliyor. E, bu kısmı şu şekilde kavis verdikten sonra omuzlara doğru yelteniyoruz. Lakin göğüs kasları, tüm tendonlardan bahsediyorum, omuzun alt tarafında birleşiyor. Yani bu kısımda birleşiyor. Bu da bize göğüs kasımızla omuz kasımızın neredeyse aynı boyda olduğunu gösteriyor. Bakınız, bu kısım, yani şu kısımla bu kısım neredeyse aynı boyda. Kollara gel, gelecek olursak kol kalınlıklarımız genelde boyunla aynı olur. Ee, çok ekstrem durumlar haricinde, yani bodybuilding, e, veya o tarz kas geliştirme grupları haricinde, e, genelde boyun kalınlığında olur. Tabii ki kendi, e, estetiğinize göre, kendi tarzınıza göre değiştirebilirsiniz bu oranları. Gözünüze estetik geldiği sürece her şey makbul. Peki illa her şeyi kaslı mı çizeceğiz? Hayır tabii ki. Ee, bizim bu çalışmaları yapmamızın sebebi esasen biraz da anatomimizi geliştirmek. Neyin, hangi kas grubunun nerede olduğunu anlayarak kasların çok daha az belirgin olduğu noktalarda, e, daha doğru formları yakalayabilmek. Amacımız bu.
Bu çizimde olduğu gibi. Bakın, e, bu kol kısmında daha deminki gördüğümüz çizme oranla daha az kas belirgin oluyor. Lakin formu doğru oluyor. Burada dediğim gibi kafamızdan hayal ederek, kendi, e, hayal gücümüzü kullanarak bu şekilde gizli çizgileri hayal ederek formları tutturmamız lazım. Daha öncesinde de bahsettiğimiz gibi figür çizerken bazen farklı detaylar da ekleyeceğiz, değil mi? Bu tarz senaryolarda ne yapacağız? Öncelikle bu arka tarafta yaptığımız çizim gibi iskeletimizi bastırmadan eskiz olarak şu arka gör-, arkada gördüğünüz silinlik çizgiler halinde atacağız. Ardından bu attığımız eskizin üzerine, e, yapmak istediğimiz tasarımları, zırh olur, boynuz olur, e, silah olur, kalkan olur, kumaşlar olur, o tarz, e, nesneleri yerleştirip ardından bastırarak çizmeye başlayacağız. Yani planlamamızı iyi yaptıktan sonra bu tarz işlere girişeceğiz. Duygu ve, e, o tarz ne deniyor ona, mimiklere özen de gösterebilirsiniz. Mesela bu boynuzu nasıl yerleştirmiş olabilirim ben? Ee, şöyle yerleştirmiş olabilirim. Bu gördüğünüz yüzün saç çizgileri var. Saç çizgileri de bir, bir takım anatomi kısımlarına dahil oluyor. Bu saç çizgisinin biraz gerisinden başlayacak şekilde bir boynuz çıkarmış olabilirim. Bu boynuzu nereden referans almış olabilirim? Bir hayvandan referans almış olabilirim. Boynuzlu bir hayvandan. Ee, zaten bu kısım insan anatomisine girdiği için ve çok fazla insan anatomisi çizimi yaptığımız için bir nebze, e, aşinalık yakalıyorsunuz. Artık, e, neyi nerede çizmeniz gerektiğini anlıyorsunuz. Zırh kısmına gelecek olursak, kimse demirci veya, e, profesyonel düzeyde bir zanaatkar değil. Bu yüzden internetten bakmanızı tavsiye ederim. İnternetten bakıp, e, beğendiğiniz referansları kendi yorumunuzu katarak da çizebilirsiniz. Bir tüyo daha vereceğim size. Bu tarz anatomi çizimleri yaparken basitleştirmeniz ve kendi yolunuzu bulmanız da çok mühim. Çünkü sizin hafızanızda kalacağı için bu tarz şeylerin, e, kendi yöntemlerinizi kullanmanız her türlü daha iyi olacaktır. Daha fazla şey sormak, e, öğrenmek istiyorsanız Kick üzerinden yaptığımız çizim yayınlarına katılabilirsiniz. Bu yayınların duyurularını da zaten Instagram üzerinden yapıyorum. Ayrıyeten oradan da sorular sorabilirsiniz. Peki, iyi konuştuk, güzel konuştuk. Biz referans almak istiyoruz. Referansı nereden bulabiliriz? Birinci ve en hızlı olan yöntem, kendinizi veya bir tanıdığınızı referans almak. Ee, tanıdığınız kişiyi veya kendinizi bir ayna karşısında ya da karşınıza koyarak o kişinin ya resmini çekerek ya da bakarak çizmeyi deneyebilirsiniz. İki numara Pinterest. Görüp görebileceğiniz bir ton referansa sahip olan bir internet sitesi. Tabii ki bu devirde bilmiyorsanız da kara cahilsinizdir demektir yani. Üçüncü yöntem ise Instagram üzerinden bir takım sanatçıların çizimlerine bakarak ya çizebilmek istediğiniz şeyleri referans almak ya da bir takım anatomi çalışmaları yapmak ve eskizler yapmak, kendinizi eğitmek gibi şeyler yapılabilir. Evet, anatomi çizimi ile ilgili veyahut resim çizmekle ilgili bir takım bilgiler edindiğimize göre bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.